Merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte İslami gelenekteki çok önemli bir metin olan Beşinci Sözü masaya yatıracağız. Hayatın amacı nedir, ne için buradayız gibi sorulara sarsıcı bir cevap veriyor bu metin. Gelin slaytlar eşliğinde bu metnin şifrelerini adım adım çözelim. Hazırsanız başlayalım. Metin daha en başından bam diye en temel soruyu soruyor bize. Yahu bizim bu hayattaki en önemli görevimiz ne? Yani asıl işimiz ne? Bu soru öyle önemli ki metnin geri kalanında anlatılacak her şey aslında bu sorunun cevabını vermek için var. Peki bu devasa soruya nasıl cevap veriyor metin? İşte burada çok zekice bir şey yapıyor. Bize basit ama inanılmaz derecede güçlü bir hikaye, bir mesel anlatıyor. Kendimizi bir savaş meydanında hayal edelim ve karşımızda duran iki askere bakalım. Ama bu askerler birbirinden o kadar farklı ki adeta geceyle gündüz gibiler. Şimdi gelin bu iki askeri biraz daha yakından tanıyalım. Bakın, bir tarafta görevine dört elle sarılmış, talimini aksatmayan, siperini asla terk etmeyen ve erzağım gelir mi gelmez mi diye düşünmeyen, çünkü devletine sonuna kadar güvenen o disiplinli asker var. Diğer tarafta ise tam tersi. Talimi de savaşı da umursamıyor, aklı fikri tek bir şeyde, karnım aç ne yiyeceğim. Hatta bu endişe yüzünden görev yerini bırakıp çarşıya yiyecek aramaya gidiyor. Yani görüyorsunuz, tamamen farklı iki kafa yapısı, iki ayrı dünya. İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. O ikinci, yani kendine düşkün askerin bütün hayat felsefesi bu cümlede saklı. O devletin işi, bana ne? Bu ne demek? Sorumluluktan kaçmak demek. Asıl yapması gereken şey, yani görevini tamamen hiçe saymak demek. Adeta bir umursamazlık manifestosu. Ve tam bu noktada metin inanılmaz bir hamle yapıyor. Anlatıda resmen vites yükseltiyor. Bize diyor ki, durun bir dakika, bu anlattığım öyle sıradan bir asker hikayesi sanmayın sakın. Bu hikaye aslında hepimizin içinde yaşadığı şu hayatın ta kendisinin bir temsili, bir alegorisi. İşte şimdi o alegorinin, o büyük metaforun şifrelerini çözme zamanı. Bu tablo her şeyi o kadar net bir şekilde önümüze koyuyor ki, mesela hikayedeki o savaş meydanı neyi temsil ediyor? Bizim bu fırtınalı, çalkantılı dünya hayatımızı. Peki ya askerin yaptığı o talim? İşte o da ibadetlerimizi, manevi çalışmalarımızı simgeliyor. Gördüğünüz gibi hikayedeki her bir unsurun gerçek hayatta bir karşılığı var. Muazzam bir kurgu değil mi? Gelelim şimdi meselenin en can alıcı noktasına. Metnin bize asıl söylemek istediği şey şu. Bu hayatta aslında iki tane temel görev alanı var. Ve bütün mesele bu iki görevi birbiriyle karıştırmamakta yatıyor. Peki neymiş bu iki görev? Birincisi bizim görevimiz, yani bize düşen iş. Tıpkı o görevine sadık askerin sadece talimini ve savaşını düşünmesi gibi, bizim de asıl işimiz bizi yaratana karşı olan şükür ve ibadet görevimizi yapmak. Ve tabii ki ona tam bir güvenle yaslanmak. Hani tevekkül etmek deriz ya, işte tam olarak o.
E peki ikinci görev ne? O kimin işi? İşte metne göre o da yaratanın görevi. Yani ne demek bu? Bizim rızkımızı, geçimimizi temin etmek. Aynı o askerin yiyeceğini, mühimmatını devletin düşünmesi gibi, metin diyor ki hayatı veren o hayatın devam etmesi için gereken rızkı da verir. Bu onun işidir, senin değil. Tamam, teori güzel ama insanın aklına hemen şu soru takılıyor değil mi? İyi de ben buna nasıl güveneceğim? Yani rızkımın garanti altında olduğunun bir kanıtı, bir ispatı var mı? İşte metin tam da bu soruyu sormamızı bekliyor gibi. Ve cevabı evet, bir kanıtı var. Hatta metne göre çok güçlü bir kanıtı var. Ama bu kanıtı bulmak için laboratuvarlara, karmaşık formüllere falan gitmemize gerek yok. Metin bize diyor ki sadece kafanı kaldır ve etrafındaki doğaya bak. Cevap tam orada, gözümüzün önünde duruyor. Peki kanıt ne? İşte burası gerçekten çok ilginç ve biraz da şaşırtıcı. Metin bize şunu söylüyor. Gidin bir bakın, doğadaki en zayıf, en aciz, en savunmasız canlılar en iyi şekilde besleniyor. Mesela yerinden bir milim kımıldayamayan ağaçlar. Ya da bir elmanın içindeki o minicik kurt. Ya da denizin derinliklerindeki balıklar. Bunların hepsi rızkın doğrudan gönderildiğinin canlı birer kanıtı değil mi? Bu grafikte metnin o ezber bozan mantığını harika bir şekilde gösteriyor. Yani bizim sezgilerimizin tam tersini söylüyor. Düşünsenize, hayvanlar aleminin en kurnazı, en atik avcısı olan tilki, karnını doyurmak için ne kadar çok çabalıyor, ne kadar zorlanıyor. Ama öte yandan denizde neredeyse hiçbir şey yapmadan duran o aciz balığın rızkı ayağına, pardon ağzına geliyor. Demek ki neymiş? Güçlü olmak, akıllı olmak rızkın garantisi değilmiş. Bu üzerinde düşünmeye değer çok çarpıcı bir iddia. Bütün bu kanıtları sunduktan sonra metin bizi tekrar en başa, o asker hikayesine geri götürüyor ve diyor ki, sen şimdi asıl görevini, yani manevi sorumluluklarını bir kenara bırakıp sadece aman geçimim ne olacak diye endişelenirsen, biliyor musun neye benzersin? Siperini, yani görev yerini terk edip çarşı pazar dilencilik yapan o askere benzersin. Hatta ondan bile daha acınacak bir durumda olursun. Ve işte metin tüm bu argümanları, bu hikayeyi, bu kanıtları önümüze serdikten sonra bizi net bir seçimle baş başa bırakıyor. Diyor ki işte yol ayrımı burası, önünde iki seçenek var, kararı tamamen bize bırakıyor. Peki neymiş bu iki yol? Birincisi, dünya yolunu seçersin. Yani bütün amacın, bütün hedefin bu dünya olur. Metin diyor ki, eğer bunu yaparsan rızkı için tir tir titreyen küçücük bir serçeden bile daha aciz duruma düşersin. İkinci yol ise ahiret yolu. Yani bu hayatı daha yüce bir amaç için bir araç, bir tarla olarak görürsün. İşte o zaman her şey değişir. O zaman bu dünyada değerli bir misafir, hatta diğer canlıların üzerinde saygıdeğer bir komutan olursun. Ve metin finali bize bırakarak sona eriyor. Önümüzde duran bu iki yoldan hangisi, hangisi sizi hayatınızın gerçek komutanı yapar? Hangisi daha onurlu bir duruş, hangisi daha anlamlı bir yaşam sunuyor? Metin cevabı vermiyor, topu bize atıyor. Karar sizin.